İki cez diş görünüyormuş önünde. Dişi iki cez dişin sayısına bir kakıştırın. Lan oğlum bir de kök var, kök demiş. Ondan kere de seni doğuran ana cennette yatsın derim aşağıdan yukarı. <laughs> Aman yesin galiba, vallahi terledim.
Feyzigil'in babaları, Yusufgil'in.
Neyse
Bilirsin de. Dayım beter bir böyle şey çıkartmıyor. Hakikaten adam dürüst, namazlı, abdestli. Lan helallaştı mı demiş. Lan mısalim, dayım beter bir öyle vuracağım. Yengen demiş. Hamama gittiydi. Komşunun biri sordu demiş. Mustafa, işte Ayşe gelin evde mi veya Fatma gelin evde mi? Yok, nereye gitti hamama? Müsaade alır mı? Alırım. Dayı dinle. Girdi geldi demiş, çay ikram ettik veya kahve ikram ettik.
O hamamlıya olsun.
Mustafa. Ha, o demliğe olsun, o hamamlıya olsun. Sen hep apşadı oynan dedi bana demiş. Ahmet Ağa'nın karısı. Allah Allah.
Aziz Allah.
Fakat ne için apşadı oynayacak? Sen beni yenersen demiş, ben sana vereceğim demiş karı. Ben seni yenersem sen bana bir dakika elbise edeceksin. Netice oynadık demiş. Fakat şimdi biliyorum, karı istese beni yengeye de oyna demiş. Karı mahsus yenildi demiş. Şimdi biliyorum demiş. O zaman değil. 25-35 yaşlarında. Yani 40'ın aşağıda genç sayılır. Neyse biz karıyı yendik, alacağımızı aldık demiş.
Ya.
Hacı emmi, hacıya giderken helallaştın buna demiş. Lan akuzum denir mi?
Denilir mi?
Denir mi? Denilir mi demiş. İşte böyle oldu mu, helallaşmadan gitti mi ucuz.
De Karafatma'nın, Bekir yine de Karafatma'nın. Böyle sürüp gitme. Mollaların deli kadirdi. Gel gel. <laughs> Yani
o adam ki ha alemin bile kölgesinde mi arıyor oradan lan?
Hı.
Etme lan. Ben de mi arıyor yoksa?
Tabii aldı.
Yok lan alem mi lan ben?
O Çolo Ali Osmanlı da çok zengin Bolavad'ında. Bulanıklı Kör Molla'ya ağala gidiyor. Kör Molla borçlu çıkıyor. Şimdi çeleğin durduğu hana ev filan Bolavad'ın Ali Osman Ağa aldı.
Almış.
Aldı. Buradan Deli Omar'la ortakçılık ediyor. Gari Kör Molla'nın Hüseyingil satın aldılar dedelerinin babalarının evini Ali Osman Ağa'dan. Akarımlı Durak Ağa derler biri var. Kardeşi Hacı Ali de babamgilin hacı arkadaşı.
Yani Hacı Durak vardı ya namaz başında zengin adam.
Birinci ağa.
Odalar.
Yani yok zamanı o zaman.
Ha. O zaman Ali Osman Ağa ile çok ortakçılık, koyun ortakçılığı yapmışlar. 3 bu sene, 5 bu sene, 3 bu sene, 8-10 sene devam etmiş ortakçılık. Her sene 3-5, 3-5, 3-5 derken 50 koyuna çıkmış.
Yedi.
Ha. Ni bok yediğinde köylümüz, ben İdris'in ni bok yediğini bilmem mi? Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Tevfik'in hacıya gitti, sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Oradan Durak Ağa hacıya gidiyormuş. Lan Durak. Durak Ağa, hacıya gideceksin ya.
Öyle.
Ali Osman Ağa'nın yediğin koyunları ne edeceksin?
Şanı hesabı.
Hacıya gidilmez. Senden benden utandığından varmış. Ali Osman Ağa, Allah izin verirse ben hayırlı yola gideceğim. Hacıya gideceğim.
Selamünaleyküm. Öyle ya.
Yani o selam başka evet. Demiş filan sene şu kadar, filan sene şu kadar derken 10 senede 30, 40, 50'ye çıkarmışlar koyunu.
Yediği koyunu.
Yediği koyunu, çaldığı koyunu ağadan. O da ben bir defter tutayım demiş. Bu sene kuzuladı, ertesi sene kısır kaldı, bilmem ikisi öldü, dördü kaldı. 100 koyuna çıkarıyormuşlar. Bu 100 koyunu ödersen helal ederim demiş. Ben bu 100 koyunu ödeyemem. Cehennemin dibine kadar git lan, niye geldin buraya demiş. İşte bu kadar.
İşte böyle oldum bağlı.
Bu sene kaybedermiş çoban. İki geçiyen sene öyle öyle 3-4 keçisini kaybetmiş. Durakana ağa olmuş. Allah malı vermiş, yürütmüş.
Çoban ağa oluyor.
Çoban ağa oluyor. Hacıya gidecek oluyor. Senle de biz koyun güdüp dururuz, geçi güdüp dururuz. Ne bok yediğini ben bilip dururum. Sen hacıya gideceksin ya, Ömer Ağa'nın geçilerini ne edeceksin? Umar Hoca'nın geçilerini ne edeceksin? Helallaşmadan geç. Hacıya mı gidilir? Varıyor, hocam, hacım, ben Allah izin verirse hacıya gideceğim. İşte senin üç dört tane geçiyi yedim, helal et. O üç dört tane geçi diyor, kaç tane oldu biliyor musun hindiye kadar diyor.
Öyle ya.
Dur hoca diyor, su dökeceğim geldi. Ben su dökeyim geleyim de konuşalım diye bir kaçıyor, bir de varmıyor. Bizim burada da çapa çapalarlarmış millet. Onu da sana duyurayım, iyi kulağın. Pate Halil derlerdi, biçerci, Mevlütleri. Akışın evin önüne dökerdi. Kuşçuların Ahmet Ali'nin az çok arkadaşı mı?
Asker arkadaş.
Ora selamet o. Akış da diyor. Vallahi diyor, tavuk köpek yer, yalnız sığıra yedirmem diyor. Ya tavuk köpek yesin, sığır yemedikten sonra sağ olur. Tamam. 2 sene döküyorlar, 1 sene döküyorlar. Biçerci Mevlüt de bizim ümmetin oğlu.
Biçerci ümmetin de teyzesi halam. Akıbat halam teyzesi. Ya bizim halamın evinin önüne dökelim diyor. Halasının teyzemin evinin önüne dökelim. Babasının teyzesi. Teyzenin evinin önüne döküyorlar. Liste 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 arpa alıyorlar, biçiyorlar. Liste liste. Topalamadan kamyon birden 1000 demir alıyormuş mesela. O da 1000 demirden fazlıymış listede. Kalanını bakalım ne ederiz diyor Halil. Sen aldığı kadarını sar, kalanını bakalım.
Sar getir.